<clears throat> Esselamu Aleyküm arkadaşlar. on bir Mayıs iki bin yirmi günü sizlerle beraberiz. Tekrar bendeniz Talha Zaim, e, Arapça hocası. Bugün sizlere e, dil serimiz olan Silsiletü'l-Lisan'dan ders anlatmaya devam ediyoruz. Son kitabın üçüncü ünitesinin e, dil bilgisi konularını işlemeye devam ediyoruz. Sırada üslubu tevkidde geçen e, tevkit edatlarını e, bir arada e, gösteren konumuz var arkadaşlar. Bu konuda tüm tevkit edatlarını bir arada ele alacağız. Daha önce bunların bazıları e, farklı e, amaçlar doğrultusunda gelmişti. Bugün bunları tevkit edatı başlığı altında topluyoruz. Buna göre min edevat-ı tevkit neler var? İnne, enne. Bildiğiniz gibi isim cümlesinin başına gelir. İsmini nasb, haberini ref yapar. Mesela innel cumhura lekethirun derken innel cumhura, evet, cumhur seyirciler çoktur derken gördüğünüz gibi hem pekiştirme edatı olarak kullandık hem de i'rabta ismini nasb etmiş oldu. Ee, inne enne bu şekilde. Daha sonra e, kad, kable fi'lül madi. Kad bildiğiniz gibi hem mazi hem muzaride kullanılan bir edatımız. Mazide kesinlik, muzaride ihtimal anlamı vardı. Bizi ilgilendiren kısım kesinlik anlamı. Lakad hafiztu kethiran mineşşi'ri derken burada kad gördüğünüz gibi mazi fiilin önüne gelip pekiştirme anlamı katmış. Tehaddesenne ya alimu an adrar zele. Ha, şuraya bakacaktık önce. Ee, daha sonra ellâmü ma'al mübtede evil haber. Müpteda veyahut da habere gelen lamlar. O da burada arkadaşlar. Ellam izâ câet ba'de inne, yani inneden sonra gelen lam, lamul müzahlaka. Lam izâ câet fi bidayeti cümle ismiye, isim cümlesinin başında gelen lama ise lamul iptida diyoruz. Önce isim cümlesinin başına gelen lama bakalım. Burada gördüğünüz gibi beytün, yani isim cümlesi müpteda başına lam gelmiş. İraba herhangi bir etkisi yok. Fethalı bir lam. Ee, diğer harfi cerle karıştırmamak için e, bunun hem iraba tesiri yok hem harekesi de fetha olduğunu görüyoruz. Lebeytün muhakkak bir ev, tahfikul ervahu fihi. İçinde ruhların uçuştuğu, e, ruhların olduğu ev, ehabbu ileyye min kasrin münif. Yüksekçe bir saraydan baha, bana Daha sevimlidir derken burada lam, lamul iptida, yani cümlenin başında geldiği için. Lamul muzahlaka ise arkadaşlar örneği şurada. Gördüğünüz gibi innel cumhura. Neden lamul muzahlaka deniyor? Çünkü e, cümlenin başında pekiştirme edatı var. İkinci bir pekiştirme edatı çakıştığı zaman ne olur? Lienne. Lienne de çünkü anlamına geliyor. Dolayısıyla bu lam habere kayıyor. Habere kaydığı için e, bu lama lamul muzahlaka diyoruz. Bunun da iraba tesiri yok. Fethalı bir lam olarak karşımızda duruyor. Daha sonra lam ma'a cevabul kasem, e, yemin lamı olarak karşımızda. O da örnek olarak lekadı derken buradaki lam lamul kasem artı e, muzari fiil müsbetse e, tevkit nunu ile beraber lamul kasem geliyor. Ledhanennel mesraha gaden, yarın muhakkak tiyatroya gireceğim derken buradaki de lam nedir? Lamul kasemdir. Son olarak nunu tevkit el hafife ve thakile var arkadaşlar. Hafif ve ağır e, tevkit nunu. Onun örneği de tehad tehaddesenne ya alimu an edrari zelazili min fadlik. Ey alim, depremlerin zararları hakkında lütfen konuş demiş. E, dolayısıyla burada bunun aslı tehaddeth. Ne yapmışız? E, irabı mebniyün ale sükünken e, burada mebniyün alel feth, tehaddes yerine tehaddesenne veyahut da tehaddesen şeklinde ağır ve hafif pekiştirme yapabiliriz. Burada emrin e, kuvvetini anlatıyor. Burada da muzari fiile nunu tevkit thakil gelmiş. E, bu şekilde değerlendirebiliriz. Tabi e, bu parçada birçok lam geçtiği için ve daha önce de birçok lam geçtiği için e, lamlarla ilgili e, bir bahis açmak istiyorum. Onun öncesinde benim yüksek lisans danışman hocam e, Profesör Doktor Nevin Karabela'nın e, bana hediye ettiği kitabında lam edatı ve işlevlerini daha önce okumuştum. E, şu an yapacağım çalışmada da bu kitaptan faydalandım. Dolayısıyla sizlere lamın inceliklerini, güzelliklerini ve çeşitlerini öğrenmek isterseniz e, bu kitabı temin edebilirsiniz. E, ben ise burada lamla ilgili sizlere toparladığım noktaları göstermek istiyorum. E, tabii ki e, en çok karşımıza gelen lam türü lamul cer, yani harfi cerlerden olan lam, e, anlamı sahiplik için anlamında oluyor. İrab olarak da önüne geldi ismi mecrur yapıyor. Hâzel kitabu li Muhammedin.
derken gördüğünüz gibi Muhammed'in e, mecrur bir kelime oluyor. Bu kitap Muhammed'indir, Muhammed içindir derken bunu görebiliriz. Daha sonra hangi lamla karşılaştık biz? Lam-ı ta'lille karşılaştık arkadaşlar. Adı üzerinde sebep bildiren lam, mana olarak sebep bildiriyor. İrab olarak nasb edatlarından biri. Örnek zakir litenceha, başarılı olmak için çalış demiş. Gördüğünüz gibi başarmak için sebep bildiriyor. İrabın olmuş fi'lün mudari mansup bil fetha şeklinde karşımıza geliyor. Daha sonra lamul emri gördük. Adı üzerinde emreden lam. Emir vermek için kullanıyoruz mana yönüyle, irab yönüyle ise cezm edatı. Bu ikisini birbirini birbirinden ayırmanın yönü de bu arkadaşlar. Biri nasb ederken biri cezmediyor. Yunfik küllül agniye alel fukara. Tüm zenginler fakirlere infak etsin derken liyunfik fi'lün mudari meczum bir sükun olarak karşımıza geliyor. Tabi ondan sonra lamul kasemi gördük bir önceki derste. Bu da neydi? Yemin cümlesinin cevabında olumlu fiili muzaride gördüğümüz bir lamdı. E, mazi fiilde de mazi olumluda da lekad'daki l lamul kasem, onu buraya not almamışız. Ee, örneğe göre vallahi le es'adennel cebele. Allah'a yemin ederim ki dağa tırmanacağım derken buradaki lam gördüğünüz gibi lamul kasem, bu da nunu tevkit es-sakil olarak karşımıza geliyor. Ee, az önce ise lamul iptidai gördük. Yani isim cümlesi başında pekiştirme amaçlı gelen fethalı lamdı. Örnek le Muhammedün müçtehidün, gördüğünüz gibi fethalı, iraba etkisi yok. Sadece cümleyi pekiştiriyor. Muhakkak Muhammed çalışkandır. Ve hatta müpteda haber yer değiştirirse bu sefer müpteda burada olduğu için lam e, e, geciken e, müptedanın önüne geliyor. Muhakkak ilimde e, bir fayda vardır diyoruz. Lamül müzahlaka adından anlaşılacağı üzere kayan lam e, innenin haberine pekiştirme amaçlı geliyor. Tabi buradaki lam innenin önüne gelemeyeceği için habere geliyor. Burada da gördüğünüz gibi innel velede le müçtehidün, yani iraba tesiri yok ama anlamı bir kat daha pekiştiriyoruz. Ve hatta lam burada muzari olabilir. İnnel velede le yectehidü derken burada da karşımıza e, Fiilin önünde gelmiş oluyor. Tabi yakın bir zamanda lam-ı taaccübü göreceğiz. E, şimdiden bunu vermiş oluyoruz. Bu da hayret ifade eden lamdır. Ya leha min bintin cemile derken buradaki lam ne güzel bir kız, yani şaşkınlığımızı ifade etmek için kullanıyoruz. Ee, bir de lam-ı cuhut var. Bizim kitabımızda geçmiyor ama kullandığımız lamlardan biri muzari nasb edip, yani nasb edatlarından olup e, bu lamdan önce olumsuz bir ifade vardır. Lem ekün yukassire fi vacibi. Gördüğünüz gibi lam, lamul cuhud kendisinden önce olumsuz bir durum var. Ne diyoruz? Ben ödevlerimde kusur yapacak biri değilim, olmadım şeklinde lamul cuhudu nasb edatlarından biri olarak görüyoruz. Son olarak da lamul istigâse, yani yardıma çağıran nidada kullandığımız lam. Ya lel agniya lil fukara derken ey zenginler fakirlere yardım edin. Buradaki lamda istigâse lam olarak karşımıza geliyor. Evet, şu ana kadar gelen e, ve hatta önem arz eden lamları burada topladık arkadaşlar. E, dolayısıyla e, şimdi dersimize kaldığımız yerden devam edebiliriz. Burada bir alıştırma var. Alıştırmada bizden lamul müzahlaka ve lamul iptidayı bulmamız isteniyor. Örneklere bakacak olursak birincisinde inne aklel insani leazimun, İnsan aklı büyüktür derken inne tekit edatımız ama buradaki lam inneden dolayı kaydığı için lamul muzahlaka diyoruz. İnnel hurube leme'satun insaniye, muhakkak savaşlar insani bir trajedidir derken yine inneye lam gelmemiş, nereye gelmiş? Haberine gelmiş. Dolayısıyla bu lam irabı etmeyen, etki etmeyen lamul muzahlakadır. Evet, üçüncü cümlede ise lefakirun eminun hayrun min ganiyin sarikin. Ee, buradaki lam gördüğünüz gibi müptedanın önüne gelmiş. Dolayısıyla buna lamul iptida diyoruz. Yani güvenilir bir fakir, hırsız bir zenginden daha hayırlıdır. Normalde müpteda arkadaşlar marife gelir ama burada e, sıfat tamlaması olarak geldiği için ve bir belirsizlik olduğu için e, müptedanın nekre olarak geldiği yerlerden biri olarak değerlendirebiliriz. Evet, dördüncüsü innel umra lesaatun ma'dude. Muhakkak ömrün e, sayılı saatleri vardır derken inne tekit edatımız. Buraya lam gelmemiş, habere gelmiş. Dolayısıyla kayma var. Buna lamul müzahlaka diyoruz. Beşte ise lehasenun ma sana'te. Evet, ürettiğin şey e, güzeldir derken burada müptedaya gelmiş arkadaşlar lam. Lamul iptida oluyor. Buradaki ma ismi mevsul. Evet, le enti ahabbu ileyye min nefsi. Sen bana kendimden daha sevimlisin derken e, zamirin önüne lam gelmiş gördüğünüz gibi bu da lamul iptida yani müptedanın önüne gelen lam olarak karşımıza geliyor. Evet, bir diğer alıştırmaya bakacak olursak ayin nev'al lami fil cümelil atiye, gelen cümlelerde lamın çeşidini belirle demiş. Tenkulul hamametul kaşşe litec'alehu tahtal beydi. Evet, güvercin samanı yumurtasının altına koymak için taşıyor derken burada lamımız nerede? Li. Evet, sebep bildiriyor nasbeden edatlardan. Dolayısıyla buna lamu ta'lil diyoruz. İnne tha'lebe lehayvanun zeki. Gördüğünüz gibi lam gelmiş, iraba tesir etmemiş. Haberde olduğu için buna da lamul muzahlaka diyoruz. Saraha tha'lebu litulkil firaha ileyye ya hamame. Evet, tilki bağırdı. Evet, ey dediği için burada emir var. Ee, civcivleri bana atasın ey güvercin diye bağırdı. Tulki, tulkine. Evet, burada normalde nun vardı. Lamul emir olduğu için e, lamul emirde ne oldu arkadaşlar? Hasfı harfin nun var. Nun'u düşürdük. E, dolayısıyla litulkil firaha buradaki lam lamul emir olarak karşımıza geliyor. Li eyyamuş şebabi ecmelu eyyamil umri. Gençlik günleri ömrün en güzel günleridir. Başta lam var, iraba etkisi yok. Cümleden de anlıyoruz ki pekiştirme yapmış. Buna lamul iptida diyoruz. Başlama lamı. beş. Litekul hayran ya feta ev litasmut. Litekul söyleyesin. Ya hayır söyleyesin ey genç ya da susasın derken ee, nedir? Kale yekulu, burada illet harfi düşmüş. İki sakin durumundan. Tabi burada bir emir söz konusu. Dolayısıyla bu lam da bu lam da nedir? Lamul emirdir. altı.
Billahi lece'alenneke es'ade raculun fid dünya. Allah'a yemin ederim ki seni dünyanın en mutlu insanı yapacağım derken neydi? Ee, fiil cümlesi olumlu gelirse burada fiilde hem lam hem de tekit nunu oluyordu. Bu lama lamul kasem diyoruz. Alleme tairul hamamete hileten litencuve mine'th-tha'lebi. Evet, kuş güvercine e, tilkiden kurtulmak için bir hile öğretti derken li, evet burada sebep bildiriyor. Nasb yapmış. O zaman lamu ta'lil olarak karşımıza geliyor. Lakat necetil hamametu ve heleke malikül hazin. Evet, güvercin kurtuldu, balıkçı kuşu helak oldu derken buradaki lam e, kadın önünde gelen lam, lamul kasem olarak karşımıza geliyor. Cevaplarına bakmak istersek bu şekilde de cevapları açabiliriz arkadaşlar. Evet, alıştırmamız bu şekildeydi. Ee, şimdi sanırım e, genel bir alıştırma var. Bizden e, hareke koymamız isteniyor. Ben bunları açıyorum. E, bunları topluca yapabiliriz açıklayarak. Üzerinde açıklama yaparak. Hada'a tha'lebu ta'ira liyehcume aleyhi. Evet, hada'a tha'lebu nedir? Bu da mavi mi? Hada'a tabi mazi fiil mebniyun alel fetihtir. Es-tha'lebu kim aldattı? Es-tha'leb fail merfu bir dammedir. Kimi aldattı? Kuşu aldattı. Mef'ulün bih mansup bil fetha. Lam lamı talil olduğu için muzari fiil mansup bil fetha olarak geliyor. Evet, iki. Lahazel müşrifune nubugat talibi kable senevatin min teharrucihi e, demiş. Evet, idareciler e, öğrencinin dehalığını mezun olmadan seneler önce fark etti derken lahaza arkadaşlar fi'lün madi mebnün alel fetih, müşrifune failin merfu bil vav, nübuğa neyi fark ettiler? Mef'ulün bih mansubun bil fetha. Aynı zamanda muzaf, muzafın ileyh mecrur bil kesra, kable zaman bildirdiği için zarfı zaman mansup bil fetha, muzafın ileyh olarak geldiği için mecrur bil kesra, minden dolayı ismi mecrur bil kesra olarak bu cümlemiz gelmiş. Üçüncüsü şer'al kaidu bil insihabi Lemme şe'ara bi ademil kudreti alen nasri. Evet, komutan zafer kazanamayacağını hissettiği zaman e, geri çekilmeye başladı demiş. Şer'a mazi mebniyun alel fetih. El kaid fail merfu bid damme. Bi'den dolayı ismi mecrur bil kesra. Lemme neydi arkadaşlar? Mazinin önünde dığı zaman anlamı veriyor. Muzaride ise cezmeden, edatlardan henüz yapmadı anlamında. Dolayısıyla bunun irabı etkisi yok. Şe'ara fi'lun madi mebniyun alel fetih. Bi'den dolayı ismi mecrur bil kesra. El kudreti ismi mecrur bil kesra. Alen nasri bu da ismi mecrur bil kesra olarak karşımıza geliyor. Dörde bakacak olursak arkadaşlar nedir? Tahtelifu nazratun nasi ile zavahiril kevniye. Evet, insanların evrenin olaylarına bakışı farklılık gösterir. Feba'duhum yatmainnu ileyha. Bazısı ondan e, mutmain, huzurlu olur. Ve ba'duhum yekhafu minha. Bazıları ondan korkar. Tahtelifu fi'lun mudari merfu bid-damme. Nasb ve cezmedat olmadığı için merfu olarak görüyoruz. Ne farklılaşır? Nazra fail merfu bid-damme. Muzafın ileyh mecrur bil kesra. İle zavahir ismin mecrur bil kesra. Kevniye onun sıfatı olduğu için yine sıfa mecrur bil kesra. Fe ba'duhum evet mübteda merfu bid damme. Yatmainnu fi'lun mudari merfu bid damme ve ba'duhum derken mübteda merfu bid damme, yekhafu fi'lun mudari merfu bid damme olarak karşımıza geliyor. İndema enzuru ileyhi eş'uru bi ennehu şaridul bali hazinun. Evet, ben ona baktığımda onun dalgın ve üzüntülü olduğunu hissediyorum derken indema enzuru fi'lun muzari merfu bid damme, eş'uru yine fi'lun muzari merfu bid damme, şaridu nedir? Haberdir. Haber merfu bid damme. Ee, bu da ne olur? Ee, haber olur. Arada herhangi bir şey girmemiş. Haber merfu bid damme deriz. Dakhalel lissu el bina hine kânel bevvâbu fî gafletin anil bevvâbe. Evet, hırsız binaya kapıcı e, kapıdan gaflet içindeyken, yani kapıya bakmıyorken girdi. Dakale fi'lun mâzi mebnin alel fetih. Giren kim? Fail merfu bid damme. Neye girdi? El bina'e mef'ulun bih mansubun bil fetha. E, hine arkadaşlar burada nedir? Zarfu zamandır. E, mansup bil fetha. Kâne kardeşlerinden biri. İsmü kâne merfu E, bir damme, fi'den dolayı mecrur bir kesra, andan dolayı da bu da mecrur bir kesra olarak geliyor. yedi. Teferrakat esrabu tuyur indema hebbetir riyahu bi kuvvetin muhammeleten bit turab. Teferraka derken arkadaşlar fi'lun madi mebniun alel fetih. Ta burada ta te'nis. Esrab dağılan ney? Evet, kuş sürüleri dağıldı. Esrabu failun merfu bid damme. Et tuyuru muzafin ileyh mecrur bil kesra. İndema dığı zaman e, hebbet aslında bu hebbeye bakıyoruz. T ta te'nis fi'lun madi mebniun alel fetih. Riyahu fail merfu bid damme. Bi'den dolayı kesra. Muhammeleten nasıl? E, toprağı taşıyarak. Evet, yani kuş sürüleri dağıldı. Yani rüzgar kuvvetlice toprağı taşıyarak estiği zaman kuş sürüleri dağıldı. Burada muhammeleten hal mansup bil fetha, bir turabiden dolayı bu da kesra olarak gelmiş. sekiz. Ümsikü, emsikü. Burada emsekel muhami biyedi olması lazımdı. Yani emseke. Evet, fi'lun madi mebnin alel fetih. Muhami e, irabı takdir arkadaşlar. E, fail merfu bid damme el mukaddera diyoruz. Burada hareke veremediğimiz için biyedi demiş. E, harfi cerimiz var. E, burada da aidiyet zamiri var. Ve talebe fi'lun madi mebnin alel fetih. En ekune enden dolayı mansup bil fetha fi'lun mudari müteenniyen. Evet, e, haberi kâne mansup bil fetha. E, kable zarfu zaman mansup bil fetha. Enden dolayı ef'ale nedir? Mansup bil fetha. Şeyen ise onun e, mef'ulüdür. Mef'ul mansup bil fetha olarak karşımıza geliyor. Asafel i'saru bil medine feammetil belve ve enteşerat demer. Evet, asefe sürükleyip götürmek demek. Fırtına şehri sürükleyip götürdü. E, ammetil belve bela yayıldı. Ve enteşerat demer yıkım yayıldı. Asafe fi'lun madi mebniyun alel fetih. Yapan ne? İ'sar failun merfu bid damme. Bi'den dolayı kesra. Amme. Evet, mazi mebniyun alel fetih. Belva irabı takdiri. Yani failun merfu bid damme el mukaddera. İnteşara mebniyun alel fetih. Eddemar ise onun faili merfu bid damme olarak karşımıza geliyor.
Onda ise tahtunu decacetu el beyda eyyamen iddeten kable en yakfese ve tahruce minhul ferahu derken tahtunu fi'lun mudari merfu bid damme, çıkan kim yani kuluçkaya yatan kim? E, fail merfu bid damme, neye yatıyor? Yumurtaya. Mef'ulun bih mansub bil fetha. Eyyamen iddeten zaman bildiriyor. Zarfu zaman mansub bil fetha. Bu da onun sıfatı. Sıfat mansub bil fetha. Kable de zaman bildiriyor. Zarfı zaman mansub bil fetha. En nasb edatı. Burada en yakfise derken e, mansup bil fetha. Vav'dan dolayı bu buna atıf olmuş. Dolayısıyla bu da mansup bil fetha. Çıkan kim? Yavrular. Dolayısıyla fail merfu biddamme olarak karşımıza geliyor. Evet, i'rab alıştırmaları arkadaşlar bu şekildeydi. E, kapanışta da kitabımız bir i'rab örneği yapmış. Hemen onu yapacak olursak sabaral fellahune alel cefafi sabran. Evet, çiftçiler kuraklığa müthiş sabır gösterdi. Sabara onun mastarı geldiği için burada arkadaşlar ne oluyordu? Bu mef'ulü mutlak oluyordu. Kendisinden sonra herhangi bir kelime gelmediği için buradaki mef'ulü mutlağın türü teyit oluyordu. Dolayısıyla sabara fi'lun madi mebniyun alel fetih. El fellahun işi yapanlar, fail merfu bil vav cemi müzekker salim olduğu için ala harfi cer, cefaf ism mecrur bil kesra, sabran ise mef'ul mutlak mansup bil fetha olarak karşımıza geliyor. İnne ukukal âbâi lezembün azimun azimun demiş. Evet, ukuk burada e, söz dinlememek, itaatsizlik. Yani babalara itaat etmemek büyük bir günahtır. Evet, burada birçok şeyi kullanmış. İnne hurufun müşebbehe bil fiil diyoruz. İnnen ismi ukuka. E, dolayısıyla ismu inne mansup bil fetha aynı zamanda muzaf oluyor. El âbâi muzafin ileyh mecrur bil kesra. Burada lam kullanmış. Yani lamul muzahlaka. Zembün ise e, haber merfu e, biddamme olarak haber. Haberu inne merfu biddamme olarak geliyor. Azimun onun sıfatı e, merfu biddamme olarak gelmiş. İki kere azim geldiği için bu da ne oluyor arkadaşlar? Lafzi tekit oluyor. Bu da merfu biddamme olarak söylüyoruz.
Vallahi le uhaciranne illem ecid amelen. Bir iş bulamazsam Allah'a yemin ederim ki e, göç edeceğim. Ve burada e, vavul kasem aynı zamanda harfi cer. Allah ise nedir? E, onun ismi mecrur bir e, kesrasıdır. Lam muzarifin önünde lamul kasem. Ühaciranne nunu tevkitten dolayı mebniyün alel fetih şeklinde geliyor muzari fiil. İn şart edatımız, lem cezm edatımız, ecid fiilün mudari meczum bir sükun oluyor. Neyi? Amelen mef'ulun bih mansup bil fetha olarak karşımıza geliyor. Evet. Bu son alıştırma itibariyle de üçüncü ünitenin e, nahiv konularını bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. E, son olarak kapanışı güzel bir sözle yapalım. Mehmet Akif Ersoy diyor ki, inmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için diyor. Allah kendisinden razı olsun. Rabbim bizi Kur'an okuyan, Kur'an'la amel eden kişilerden eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.